Aşağıda karelerden oluşan tabloda 2 bölü 3 kesrine denk olan kesirler boyanacaktır. Tablonun boyalı hali hangisidir diye bize soruyor. Şimdi buradan başlayınca 2'ye böldük 4'ü 2, 6'yı 2'ye böldük 3, 2 bölü 3. Demek ki burası boyanacak, boyalı olmayan C şıkkını eledik. 3'e böldük 2, 3'e böldük 3, 2 bölü 3 oldu. O demek ki burada boyanacak. Burada boyalı değil, bunu da elemiş olduk. Buna geldiğimiz zaman 4'e böl 1, 4'e böl 2, 1 bölü 2 bu boyanmamış olacak. Zaten ikisinde de boyanmamış. Buna geldiğimiz zaman arkadaşlar 3'e böl 1, 3'e böl 2 bu da boyanmamış olacak. Burada boyalı, o zaman boyanmamış burası var. Cevap B seçeneğidir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Yukarıda verilen kesirlerin denk olması için soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi arkadaşlar buradaki tam sayılı kesri bileşik kesirlere çevirelim. 8 ile 2'yi çarptığımız zaman şu şekilde yazalım. 8 çarpı 2 bölü. Tabi bir de ne eklememiz lazım buna? Buradaki 5'i de eklemeyi unutmayacağız. Artı 5 bölü 8. Kaç yapar buradan? 16 artı 5 bölü 8 yapar. Ve 21 bölü 8 yaptı. Diğer tarafta ne var? 16 var. Demek ki bunun da paydayı 16 yapalım. Bunu 2 ile genişletirsek arkadaşlar ne yapar? 42 bölü 16 yapar. Bu soru işareti bölü 16 eşit. 16'lar eşitse 42 de eşit olur. Cevap Adana'dır. 1 bölü 3 kesrine denk olan kesir modeli hangisindir diyor. Şimdi burada kaç bölmeye ayrılmış? 6. Kaça boyanmış? 3'ü. O zaman bu nedir? 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Bu 3 taneye ayrılmış. 2 tanesi boyanmış. O zaman bu 2 bölü 3. Bu 4 taneye ayrılmış. 3'ü boyanmış. Buna geldiğimiz zaman 2 tanesi boyanmış. 6'ya ayrılmış. 2'ye böl 1, 2'ye böl 3, 1 bölü 3 bu olmuş olur. Cevap Deniz. Gamze 64 sayfalık kitabı 5 günde bitirmiştir. Pazartesi kitabın 16 bölü 64'ünü, Salı 3 bölü 16'sı, Çarşamba 5 bölü 32, Perşembe 1 bölü 8'i, Cuma ise diyor ki 9 bölü 32'sini okumuş. Grafikteki halini bizden istiyor. Şimdi pazartesi zaten 64'te 16, direkt 16 sayfa okuduğunu söyleriz pazartesi günü. Bunu sildik. Salı gününe geldiğimiz zaman 3 bölü 16 paydayı hemen 64 yapalım. Yani bunu 4 ile genişletelim arkadaşlar. Ne yapar? 12 bölü 64. Demek ki salı gününe kadar okumuştur. 12. Burada 3 vermiş olmaz. Buraya baktığımız zaman 18 olmaz. Burada ne var? 12 var. O zaman cevap C seçeneğidir diye söyleriz. Çarşambaya da bakalım arkadaşlar. 5 bölü 32.
Bunu 2 ile genişletirsek 10 bölü 64 yapar. Baktığımız zaman 10 sayfa. Evet. 1 bölü 8 Perşembe günü bunu 8 ile genişletirsek 8 bölü 64 yani 8 sayfa. Evet. Ve 9 bölü 32 vermiş. Bunu da 2 ile genişlettiğimiz zaman 18 bölü 64. Burada da 18 sayfayı vermiş. Hepsi birbirini sağlamış oldu arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki bir kesirle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Diyor ki buna göre bu kesir hangisi olabilir? 3 ile sadeleşebilir. Şıklara baktığımız zaman 3 ile sadeleşebilene bakacağız. Payda 25 3'e bölünmez. Diğerleri 3 ile sadeleşir. 15 tane birim kesirden oluşur. Birim kesirden oluşuyorsa 15 tane pay kısmı 15 olması lazım arkadaşlar. Bunlarda paydamız 15. Bunları eledik. En sade halindeki pay ve payda arasındaki fark 3'tür diyor. Bunları 15'i 3'e bölersek 5, 8, 24'ü 3'e bölersek 8. 8 ile 5 arasındaki fark 3 oldu mu? Evet oldu. Hepsini sağlıyor. Cevap